Arkadaşlar, hayırlı sabahlarımız olsun, hayırlı günlerimiz olsun inşallah arkadaşlar. Allah'ım günümüzü hayırlı mübarek eylesin güzel Allah'ım. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu geçirmeyi nasip eylesin. Canlarım, can dostlarım, kardeşlerim, kurban olurum evime. Soframa hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz inşallah. Allah'ım huzur, bereket getirdiniz canlarım benim. Buyurun gelin kahvaltı yapalım. Siz de yaptınız mı? Ne yaptınız? Ne yediniz? Ne pişirdiniz bugün? Canlarım benim, kurban olurum. Allah'ım olmayana da versin inşallah. Allah'ım olmayana da hep onu diyorum. Önce komşuma sonra bana. Allah'ım helalinden ver güzel Allah'ım helalinden ver. Allah'ım yavrularımızdan razı olsun. Güzel Allah'ım, güzel Allah'ım sağlık, sıhhat, huzur versin. Onların acılarını göstermesin bize inşallah ya Rabbim. Tekerlerine taş değmesin, gözlerine yaş gelmesin. Kuzucuklarım benim, canlarım benim. Onlar benim her şeyimdir. Allah'ım bugün arkadaşlar, bugün fenomen babaanne menemen yaptım. Bir de yumurta kırdım. Şöyle ekmeği de bandıra bandıra yiyeceğiz. Evet derler ya. Az aşım yağlı kaşığım. Yağlı kaşığım diyorlar. Evet, az aşım da değil. Az aşım kaygısız başım. Az aşım da değil. Çok aşım kaygısız başım. Çok çok güzel söylemişler. Evet arkadaşlar. Benim var şöyle 2-3 domates, bir soğan, 2 de yumurta kırdım. Evet canlarım benim. Limonumuz var, olmazsa olmaz, tansiyon için devamlı bulunuyor. Zeytinimiz var. Pekmezimiz var. Peynirimiz var. Evet arkadaşlar. Yoğurdumuz var. Ekmeğimiz var. Allah'ım hamdolsun. Hamdü senalar olsun. Sonsuz hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun güzel Allah'ım. Verdiği nimetleri. Güzel Allah'ım, olmazsa olmaz çayımız var. Evet. Şunu da şöyle kaldıralım. Evet canlarım benim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Tavşan kanı gibi. Ay canlarım benim. Oh, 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 oh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Oh, afiyet olsun bana. Oh. Şifa olsun. Gelin beraber olsun inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet bak gördünüz mü arkadaşlar? Oh, kaşığımız var tabii ki. Evet.